Merhaba, ben Vildan. Bugün Bardabas etkinliğinden makarna kolye yapıyoruz. Bana kızım Ayşe eşlik ediyor bugün. Beraber makarna kolye yapacağız. Malzemelerimiz öncelikle makarnamız, ipimiz var. Sonrasında makarnalarımızı gıda boyasıyla renklendirdikten sonra bu şekilde bu hale geliyor. Beraber makarna kolyemizi yapalım. Yapalım mı Ayşe? Hadi yapalım. Sen ipini tut. Bu etkinliği niye yapıyoruz? Çocuklarımızın kaba motor gelişimini, el kaslarının gelişimini desteklemek amacıyla yapıyoruz. Ayşe 2,5 yaşında. 2-3 yaş grubu çocuklarımız bunu gayet rahatlıkla yapabilirler aktivitemizi. Alıyoruz makarnamızı. Biz bugün Bardabas etkinlikleriyle makarna kolye yaptık. Siz de çocuklarınızla yapabilirsiniz. Erkek çocuklarıyla özellikle takım renklerinde yapabilirsiniz bunları. Yeni etkinliklerde görüşmek üzere.